Ben 1976 Konya doğumluyum. Eğitim hayatımı Konya'da tamamladım. Selçuk Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümü mezunuyum. 5 çocuk babasıyım. Üçüncü kuşak tarım makineleri imalatçısı olarak aile şirketinde iş hayatıma devam ediyorum. 1950'lerden bizim imalat serüvenimiz başlar. Üçüncü kuşağız. Dedemiz köyde demir atölyesiyle bu mesleğe temellerini atmış. Babam ve amcamdan biz devraldık. İmalat yaklaşık 2000'li yıllardan itibaren de üretimin başında kardeşlerimle beraber ben devam ettiriyoruz. Bayrağı dalgalandırmaya çalışıyoruz. 50 yılı geçkin üretim hayatımızda birçok tarım makinesiyle teşhi mesaimiz olmuş. Ama ana ürünlerimizde saman patozu ilk üretimlerimizden, daha sonra firmamızın adıyla artık birleşmiş olan Pancarhasat grubunda Türkiye'deki en büyük üreticilerden birisiyiz. Yaklaşık 15-20 yıl sürecinde Pancarhasat imalat sürecimiz devam etti. Bu mihmalde biz ihracat oranımızı da arttırabilmek için çeşitli üretim ürün gamımızı çeşitlendirmeye çalıştık. Pancarhasat dünyada her yere ihraç edemediğimiz bir makinaydı. Ürün gamımızı iki ana gruba ayırabiliriz şu anda. Pancarhasat grubu ve kaba yem makineleri konusunda bir kanala daha girdik. Bu kanalda çayır biçme makineleri, ot toplama tırmıkları, balyalama makineleri, silaj makineleri ve en sonda 2022 yılında ürün gamımıza kazandırdığımız mısır hasat tablaları ve ayçiçek tablalarında üretim çeşitliliğimizi arttırdık. Şimdi biz hasat makineleri imal eden bir firma olabiliriz. Firmayız diyebiliriz genel çatı altında. Bu çatının altında dediğim gibi hasat makinelerini ikiye ayırdık. Pancar hasat bir grupta, diğer grupta da hayvansal üretim yapan tesisler için kaba yem makinaları diyebiliriz. Bunlar yem bitkileri için biçme makineleri, bunları toplama makinesi ve balyalama makineleri. En son ürün gamımızda da biliyorsunuz ülkemizde de son 10 yılda üretimi ve tarımı artarak devam eden mısır, danelik mısır ve yağlık ay çekirdeği ürünlerinin hasatında kullanılan biçer döverlere takılan biçme tablalarının imalatına başladık. Şu anda içinde bulunduğumuz tesis Konya Organize Sanayi Bölgesi dediğimiz Organize Sanayi Bölgesi'nin içinde. Burada iki tesisimiz mevcut. Üçüncü kısım ve dördüncü kısımda. İki tesiste yaklaşık 160 kişiyle üretim hayatımıza devam ediyoruz. Yıllık kapasitemiz yıllara göre değişmekle beraber 2000-2500 adet makine sayısına ulaşıyor. Buradaki aslında en büyük hedefimiz ihracat oranımızı arttırmak. 10 yıl önce kendimize bir hedef belirledik. İhracat oranımız 10 yıl öncesinde düşük rakamlardaydı. %5'ler, ciromuzun %5'leri civarındaydı. Bir hedefimiz vardı. Hala da o hedefimiz devam ediyor. Bu oranı biz %70 ihracat, %30 iç pazara çıkartmayı hedefledik. Ülkemizin de geleceğinin buna bağlı olduğuna inanıyoruz. Bütün sanayimizin hedefinin bu olması olduğuna inanıyoruz. Ürün çeşitliliğimize, gamımızı da arttırmamızın sebeplerinden, en baştaki sebeplerinden birisi bu. İki tesiste imalat yapıyoruz. Üçüncü organizede çelik konstrüksiyon, ürünlerimizin çelik, biz montajcı bir firma değiliz, üretici bir firmayız. Üretim teknolojimize de her geçen yıl kazandığımızı tesislerimize, üretimlerimize yatırıyoruz, işimize yatırıyoruz daha doğrusu. Üçüncü organizedeki tesisimizde Recep Bey, oranın en küçük kardeşimiz Recep Bey oranın yöneticiliğini yapıyor. Çelik konstrüksiyon imalatımız orada. Makinalarımızın çelik konstrüksiyon kısımlarını orada üretiyoruz. Oradaki teknolojimizde dünyadaki son imalat teknolojilerini firmamıza, bünyemize son 15-20 yılda kazandırdık. Lazer kesim makinalarımız, robot kaynaklarımız, her türlü imalata yönelik son teknolojide ne varsa onları da firmamıza kazandırmak istiyoruz. Çünkü kalite ancak böyle sağlanabiliyor.
Buradaki içinde bulunduğumuz 4. organizedeki tesisimizde de talaşlı imalat, boya ve montaj kısmımız var. Allah nasip ederse 5. organizede bir yeni yatırımımız var. Bu iki tesisteki toplam alanımız, bizim şu andaki mevcut toplam alanımız 20 bin metrekare. Açık alanımız da 30 bin metrekare. Bunu ikiye katlamayı düşünüyoruz ve bu iki tesisi bir araya getirmeyi düşünüyoruz. Üretimin daha kaliteli ve daha kontrol edilebilir halde olması için. Onu da 5. organize, gene içinde bulunduğumuz kompleksin sınırlarında 5. organize sanayi bölgesinde 50 bin metrekare açık alanda, 30 bin metrekare kapalı bir alanda üretim hayatımıza 2 yıl sonrasında devam etmeyi düşünüyoruz. Bu yönde yatırımlarımıza devam ediyoruz. Ürettiğimiz ürün grupları tarım makineleri içinde zor gruplar. Neden zor gruplar? Çalışma süreleri çiftçilerimizin, müşterilerimizin en uzun soluklu bir sezon içerisinde en uzun soluklu kullandığı ekipmanlardan. Şöyle örnek verebilirim. Ekim makinesini, ilaçlama makinesini, gübreleme makinesini çiftçilerimiz yılda bir hafta, 15 gün, en fazla 20 gün bandında kullanabilir. Ama bizim hasat grubu olduğumuz için birçok makinamız 4. 5. ayda çalışmaya başlıyor. 10. 11. aya kadar, sezon sonuna kadar çalışmaya devam ediyor. Dolayısıyla bizim ürünlerimizde malzeme kalitesi, üretim kalitesi, montaj kalitesi ve özellikle satış sonrası hizmetler çok önemli. Bu hizmetleri, bu ilk önce ürünü burada yüksek teknolojiyle olması gereken kalitede ve standartta üretmeye çalışıyoruz. Bu bizim ihracatımız için de çok önemli. Dünyada kabul görmüş bir üretim standardı var. Bu standartları yakalamadığınız zaman ürünlerinizi ihraç edemiyorsunuz. İhracat sadece fiyatla ya da rekabetle yapılmıyor. Öncelikle ürününüzün belli speklerin üzerinde olması lazım. Bu spekleri yakalayabilmeniz için de iş yerinizde belli yatırımları yapmanız gerekiyor. Biraz önce de söylediğim gibi kazandığımız tüm parayı ürünü iş yerimize yatırıyoruz, üretimimize yatırıyoruz ki bu trendi kaybetmeyelim. Teknoloji de durmadan değişiyor. Üretim kalitemizi, bu arada eğitimli personel, elimizden geldiği kadar personellerimizi bu konuda eğitmeye çalışıyoruz. Ya da bu eğitimi almış, altyapısı olan personelleri, genç arkadaşlar alıp kendi bünyemizde, kendi standartlarımıza, kalite öngörülerimize göre yetiştirmeye ve eğitmeye çalışıyoruz. Daha sonra da bölgelerde satış sonrası hizmetlere, bayiliklerden ve distribütörlüklerden daha çok satış sonrası hizmetleri verebileceğimiz kişilerle şirketimizi evlendirerek, servislerimizi oluşturarak, onları da eğiterek devam ettirmek istiyoruz. Çünkü müşterimizi başka türlü mutlu edemeyiz.
Öncelikle tüm ürünlerimizin arazideki ilk kullanımını ve kurulumunu biz yapıyoruz. Fabrikadan giden teknik servislerimiz ya da bölgede oluşturduğumuz teknik servislerimiz yapıyor. Elbette tüm satın aldığımız ürünlerde olduğu gibi bizim ürünlerimizde de 2 yıl üretim hatalarına karşı garantimiz var. Bu sadece garanti kapsamında ya da garanti kapsamı kullanım hatalarından da doğan arızalar ve sebepler olabilir üretimin, makinenin çalışmasında durması için. Bir de hasat grubunda şöyle bir şey vardır. Hasat, ekim en hassas noktadır. Hasatta bir o kadar hassastır çünkü ürünün kalitesini, verimini etkileyen bir faktördür. Hasatın aksamaması gerekir. Bunu aksatmamak için de satış sonrası hizmetinizin zamanında ve etkili olması gerekir. Çiftçimizden aldığımız anlık geri dönüşümlerle ister fabrikadan ister bölgedeki arkadaşlardan artık bunu yurt dışında da oluşturmaya başladık. Elhamdülillah onda da muvaffak olmaya başladık. Artık belli bir ülkede distribütörlük oluşturduysak orada teknik servis ve yedek parça stoğu da burada çok önemlidir. Standart olan yedek parça stoğu da çok önemlidir. Bunları sağladığınız zaman başarı geliyor arkasından. Türkiye'de dediğiniz gibi hemen hemen her bölgede bir bayiliğimiz var, temsilciliğimiz var. Hem satış hem satış sonrası olarak. Dünyada da şu anda 25 ülkede bayilik ağımızı oluşturmuş durumdayız. Hedefimiz sadece Türkiye Cumhuriyetler, Kuzey Afrika değil. Dış ticarette arkadaşlarla toplantı yaptığımızda elbette ki hedef ülkeler seçiyoruz. Ama hedef ülke tüm dünya. Tarım her yerde var. Eğer bizim ürün gamımızla çalışabileceğimiz bir ülke ise, bizim ürün gamımızın hitap ettiği tarım ürünleri o ülkede üretiliyor ise biz o ülkeyi araştırıyoruz. Kendimize uygun satış partnerleri oluşturmaya çalışıyoruz. İlk olarak kendimiz fuarlara katılıyoruz. Ürünümüzü tanıtıyoruz. Tarla denemeleri yapabiliyoruz, makine denemeleri yapabiliyoruz. Fuarlarda ürünlerimizi çalıştırabiliyoruz. Fuarda müşterilerin ürünü görmesi yeterli gelmiyor. O makinenin yeterli kapasitede ve performansta çalıştığını ispat etmeniz gerekiyor. Ürün satabilmek için bazen 3 yıl çaba sarf ettiğimiz olabiliyor.
Çünkü tarımın zorluklarından birisi bu. Sezonsal bir ürün. Siz endüstriyel bir makineyi ya da ekipmanı yılın 12 ayı test edebilir ya da test ettirebilirsiniz. Ama tarımsal bir ürünü yılda bir kere hasat yapıldığı, bir kere ekim yapıldığı için çoğu yerde bir kere deneme, bir kere gösterme şansınız var. Bu şansınızı da iyi kullanmanız lazım. Bu yılda 2-3 yıl dediğim gibi uğraştan sonra kendi ürünleri, bazen şu da olabiliyor. Sizin ürününüz bu ülkede çok iyi performans sağlayabilir. Ürünler, iklimler değiştiği için, toprak yapısı değiştiği için ürününüzü o ülkeye göre, oradaki kullanıcıya göre adaptasyon yapmanız gerekebilir, değişiklik yapmanız gerekebilir. Bunlar da zaman alıyor. Siz bunu görüyorsunuz. Daha sonra gelip onu yapıp tekrar onu deniyorsunuz. Bunların çabasındayız, bunların peşindeyiz. Oluyor. Çabaladığınız zaman, çalıştığınız zaman güzel şeyler, güzel sonuçlar da doğuyor. Bugün Güney Amerika kıtasından Asya'nın en doğusuna kadar birçok yere ürünlerimizi satmaya başladık. Ciddi manalarda da ürün göndermeye başladık. En büyük hedefimiz biraz önce de söylediğim gibi ihracat oranımızı en az %60-70, ciromuzun %60-70 oranına çıkartabilmek. Bunu yapabilmek için de elimizden gelen bütün bu yatırımlar, 5. organize yatırımları, içerideki imalatta yaptığımız yatırımlar, personele yaptığımız yatırımların ana sebebi bu. İhracat. Buradaki ana hedef %70 oranında ihracata ulaşmak. Bunun için ne yapmak gerekiyorsa, ne çaba gerekiyorsa bunu maksimum seviyede yapmaya çalışıyoruz. Bunun dışında hedeflerimiz marka olabilmek. Bugün dünyada bu ihracat oranına yaklaşsanız bile, cironuzun %70 ürününü satabilseniz de maalesef Türkiye'deki en büyük problemlerden birisi de bu. İçinde bulunduğumuz sanayi kompleksinde %100 oranında ihracat yapan firmalar var. Ama Türkiye olarak en büyük eksiklerimizden birisi şu, kendi markalarımız yok ön planda. Sizin %100 oranda ihracat yapmanız çok bir şey ifade etmiyor. Üzerinde sizin markanız ve Türkiye markası var mı? Ana hedeflerimizden birisi de bu, güvenilir. Bu Türk malı iyi maldır. Harmak üretiyorsa iyidir. Türk malı ise iyidir. İhracat oranıyla beraber bunu da yakalamak istiyoruz. Bunu da yakalamak istiyoruz. Yavaş yavaş da oluyor bu. Bu güveni nereden anlayabiliyoruz? Birçok imalatçı meslektaşımız şu anda Avrupa'nın, dünyanın çok büyük markalarına fason üretim yapıyorlar. Kalitemizi artık kabullendirdik. Markalarımızda inşallah bundan taviz vermezsek, kaliteden taviz vermezsek marka bilinirliğimiz de dünyada artacak.
Sektörümüz Türk imalat sanayisinde en eski sektörlerden birisi. İmalatçı sayımız da azımsanmayacak derecede. Bu toplam imalatçı sayımızın %65'ine yakın kısmı da Konya'da. Konya bu işin biliyorsunuz tarımın merkezi, tarım makinalarının da merkezi. Benim Tarmak 1 Tarım Makineleri Birliği'nde yönetim kurulunda da birkaç dönemdir görevim var. Oradaki ana hedeflerimizden birincisi de ihracat. Önce marka, kalite ve ihracat. Şunu gururla söyleyebilirim. Türkiye'de ihracat yapan sektörler içinde artı veren, ithalata karşı ihracatı fazla olan nadir sektörlerdeniz. Rakamsal olarak tam rakam aklımda değil ama %20 civarında ihracatımız ithalatımızdan daha fazla. Bu da gurur verici bir şey. Bu başta son 15 dakikadır konuştuğumuz birçok imalatçımızda bizdeki olan hedefler ve stratejiler oluştu. Markalaşmalar başladı. Üretim kapasitelerini, kalitelerini, insana yatırımlarını arttırdılar. Dünyayla entegre olmaya başladılar. Sadece bizim grubumuzda değil, Ekim grubunda, toprak işleme grubunda firmalarımız büyüdü, yatırımları büyüdü, kaliteleri arttı, yatırım birçok ülkeye ihracat arttı. Dünyayla entegrasyon oluştuktan sonra dünyanın da diğer ülkelerin, müşterilerin de ne istediğini anladıktan sonra artık bu bir kar topu gibi yuvarlanarak büyümeye başladı. Ben artacağına da eminim. Bu ivmede devam ettiğimiz sürece kaliteli personelle, bilinçli personelle başaramayacağımız hiçbir şey yok. Türkiye zor bir ülke. Siyasi krizlerin etrafında jeopolitik sorunların, iklim sorunlarının, geçtiğimiz hafta biliyorsunuz çok büyük bir afet yaşadık. Bu mihmalde ölenlere Allah'tan rahmet, geride kalanlara başsağlığı, yaralılara da acil şifa dileyelim. Bu olay bile bizi çok büyük etkiliyor biliyorsunuz. Ülkemiz hep tarih boyunca bu coğrafya sorunlarla, biz bu sorunlara rağmen başarabiliyorsak da başarabiliriz. İnsan gücümüzü, insanımızı eğitmemiz, o bilinçe vardırmamız gerekiyor. Ondan sonra başaramayacağımız hiçbir şey yok. Bu oranlar katlayarak çok hızlı yükselebilir.
Burada farkındaysanız ben %70'e 30'luk bir oran söyledim. Neden %30? Türkiye'deki tarım politikaları bizi de çok etkiler. Türkiye'deki tarımın gelişmesi bizi de çok geliştirir. Bugün Türkiye'deki traktör beygir ortalaması 10 yıl önce 65-70 beygir seviyesindeyken bugün 120-130 beygirlere ulaştı. Türkiye'de de artık çiftçilik bir hobi değil, bir meslek olmaya başladı. Profesyonelleşmeye ve endüstriyelleşmeye başladı. Bu da bizim için tüketicimiz bilinçlendikçe bizden istediği kalite, verimlilik, hizmet, satış öncesi ve satış sonrası hizmetlerin, isteklerin kalitesi değiştikçe bizim de oraya tepkimemiz değişiyor. Bizi de geliştiriyor. Sizden insanlar neyi talep ederse onu arz etmek zorundasınız. Arz etmeseniz zaten yok olursunuz. Tabii burada yöneticilerin, hükümetin, devletin, devlet politikalarında bu paralellikte olması lazım. Dönem dönem hatalarımız, eksiklerimiz olsa da orada da iyileşmeler var. Devam ediyor. Tarımın bilincini bize çok güzel gösteren son 2 yılda pandemi gibi. Aslında diyorlar tarımın önemli olduğunu anladık diyorlar. Bu doğru bir cümle değil. Tarım hep önemliydi. Biz bilmiyorduk. Onu bize pandemi öğretiyor, savaşlar öğretiyor, afetler öğretiyor. Bunun bilincine vardık mı iklim bozuluyor. Tarımsal ürünün değeri ciddi manada yükseliyor. Bu böyle de devam edecek. Tarım makineleri dünyanın var olduğu sürece, insanoğlu var olduğu sürece olacak. Çünkü tarımsal ürün olmak zorunda. Bu önemleri anladıkça, kavradıkça oraya yaklaşımlarımız, politikalarımız, devlet politikalarımız da o paralellikte oluyor.